Şimdi bir deney deneyeceğiz.
Heyecanım.
Ben sana göstereceğim önce. Tamam mı? Bakalım seninki de benimle aynı mı olacak? Bekle bakalım. Bak şimdi gösteriyorum. Anneciğim, kolun buraya değiyor. Duvara değiyor. Kolunu kaldırıp dirseğini iki kere vurduğunda kolun değmiyor. Ama bunun nasıl olduğunu bilmiyorlar. Hadi bir de sen dene bakalım. Sende olacak mı? Çok merak ediyorum. Anneciğim önce ellerini değdir oraya.
Biliyorum, biliyorum.
Değdirdin.
Biliyorum ben de.
Şimdi kır kolunu. İki kere değdir bakalım duvara. Ama seninki değdi. İnanmıyorum, bir kere daha yap bakayım. Çok şaşırdım bak, hareket etmiyor Efe, dikkat edin. Efe seninki nasıl değiyor ya? Benimki değmemişti ama.
E bak çünkü kollarımız aynı boyut değil, benimki daha uzun.
Anneciğim alakası yok, bu öyle bir şey değilmiş. Emir sen ne yapıyorsun Emir?
Ben de deneyeceğim bir de.
Efe Emir'e mi yaptırsak? Dene bakalım. Anneciğim bir kere. Aa, değmedi. Bir daha dene bakayım.
Ben kendim yaptım, kandırdım yani.
Efe ya niye kandırdın beni? Emir abi beni kandırdı. Geçelim ikinci deneye, neyse.
Şimdi sende sıra.
Merak ediyorum bakalım ikide başarılı olacağız mı?
Sen yap hadi.
İkinci deneye sıra geldi. Biliyor musun, suyla ilgili bir akım varmış. Bu su şişesini insanlar şöyle çevirip attıklarında dik duruyormuş.
Ben deneyeceğim. Belki şansım olur.
Benimki olmadı. Sen dene bakalım.
Ama ben şey yap.
Seninki de olmadı. Bir daha dene. Bunu yapamadın. Efe, bunun bir sırrı varmış.
Ne?
Bilmiyorsun.
Aa, şimdi bu sefer.
Olmuyor. Gel bakalım sana en küçük.
Aa, oluyordu.
Anneciğim olmuyor. Getir bakalım su şişesini. Şimdi sırrını sana ve arkadaşlarına anlatıyorum.
İçeceğiz mi biraz?
Hayır anneciğim, gel bakalım. Önce banyoya gidiyoruz. Gel bakalım. Aç bakalım şunun kapağını. Efe, burada boğumlar var ya bak.
Hı.
Şu boğumlar 1, 2, 3.
Hı.
Üçüncüye gelene kadar dökeceğiz anneciğim onu. Bakalım. Daha değil. Biraz daha. Bakalım.
Hı.
Daha değil. Bakalım. 1, 2, 3 boğum oldu.
Oldu.
Şimdi Efe kapağın.
Tuz mu getireceğiz, getirmeyeceğiz mi?
Tuz getireceğiz. Kapağını kapatmayacağız. Yürü bakalım mutfağa. Koş.
Koy.
Koş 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 koş. Tuzu da getirdim. Şimdi içine bolca tuz koyacağız, tamam mı? Bekle bakalım. Kaşığı alalım. Kaşıkla içine tuz dolduracağız Efe.
Bir şey diyebilir miyim?
Tabii anne.
Ben ağzımı açarsam kesin kesin olmaz. <laughs> Açayım.
1, 2, 3.
3,
Biraz 4.
4,
Ay döktüm her yere. Hadi son da koyalım 5.
4'te 4'te çaylaklık yaptın.
Şimdi bakalım içine doldurduk. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Efe, bu su iyice eriyene kadar çalkala bunu anneciğim.
Kapattı.
Çalkala bakalım. Çalkala çalkala çalkala. İyice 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 iyice. Bak bakalım erimiş mi?
Erimiş mi?
Daha erimemiş. Biraz daha.
Arkadaşlar sizin şansınız yoksa hiç yapmayın bu deneyleri. Çünkü bizim şansımız olmuyor.
Şimdi.
<laughs>
<laughs> Belki de şanslı çıkacağız. Tamam. Bunun şimdi biraz dinlenmesini bekleyeceğiz. Yürü bakalım salona.
Ve ben nöbet tutacağım burada.
Salona götürebilirsin annem onu. Koş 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 koş. Suyumuz oldu mu? Evet, suyumuz oldu. Hadi bakalım deneme sırası, otur yerine. Başlıyoruz. Dene bakalım.
Seyirciler like attı.
Bekliyoruz. 1, 2, 3, atış. Aa, olmadı. Aa, Efe yapamıyorsun. Ama ver bakalım bana. Çok yükseğe atıyorsun anneciğim. Ver bana.
Güzel, son, son.
Ver. Dur ben deneyeceğim bir. Hayır olmuyor. Ama neden olmuyor ya? Anneciğim halıda olmaz ki halı.
Oh.
Oh oldu işte bu, işte bu ama asıl halıda olmaz.
Oh.
Oh oluyordu. Halıda deneme bir dakika, dur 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 Efe, halıda deneme. Bir de yerde dene bakalım.
Nerede?
Aa olmadı.
Çünkü yavaş yap.
Ya tam oluyordu.
Oha.
Ya olmadı ya. Hadi bir kere son kez. Ya annem bir. Son kez, bu son bak. Olmuyorsa olmuyor. Dene bakalım. Olmuyor. Tamam bırak.
Ben zorlayacağım bu sınırı.
Yapana kadar mı zorlayacaksın Efe? Efe hızlı yapma. Hızlı yapma, yavaş. Anneciğim bırak, olmuyor ya. Olmuyor.
Yapacağım şimdi oluyor.
Demek ki bu deney başarılı değil Efe. He?
Oha.
Yok ya yok, tuzu boş yere harcamayın. Biz inandık internete ama olmuyormuş arkadaşlar.
Oh.
Hayır annem olmuyor.
Şimdi yapacağım.
Üçüncü deneye geçelim. Hadi bakalım. Üçüncü videoya hazır mısın? Bakayım. Hazır görünüyorsun da. Emir pek hazır görünmüyor Efe.
Evet o zaman yer.
<laughs> Neyse biz Emir'i boş verelim. Sence telefonla ben gökkuşağı yapabilir miyim? Emin misin? Bunun için bana lazım olan ne biliyor musun? Bir şu telefon, bir tane de CD.
Bir tane de çocuk.
<laughs> Bir tane de sen. <laughs> Evet. Nerede CD var biliyor musun?
Biliyorum.
Hadi ver bakalım bize.
Orada var mı CD?
Burada.
Şimdi bir CD verdim bize. Başlayalım. İster misin anneciğim?
Onu yaralı sakın vermeyin.
Emir istemiyor. Şimdi CD'mizi koyuyoruz. Ne yapacağız biliyor musun?
He.
CD'nin etrafından gökkuşağı çıkaracağız.
Öyle bir şey olmaz.
Hadi başlayalım. Bak anneciğim şimdi şu flaşımız var ya, şuradaki flaşı. O flaşı ortaya getiriyoruz. Ortaya getirdik. Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Dikkat et. Bak bak bak, gökkuşağını görüyor musun? Bak. Gördün mü? Devam edelim mi?
Hı.
Bekle. Eyvah eyvah. Emir. Anneciğim ne yapıyorsun sen? Biz burada gökkuşağı yapmaya çalışıyoruz. Sen burada...
Şimdi yaramazlık peşine.
Eyvah. Demek öyle, alın size. Efe biz ne yapıyoruz? Deneyi unuttuk. Yürü deneye. Deneye devam ediyoruz. Gökkuşağını göstereceğiz ya. Unuttuk biz onu.
Sonra kapışırız o zaman.
Hadi bakalım. Bitene kadar gösteriyoruz bak. Denesinler bunu. Çok bak bak bak. <gasps> Renklerin güzelliğine bakar mısın? Bak ama orta bak, flaşı böyle getirsem olmuyor. Görüyor musun?
Evet.
Şu flaşı şu ortaya getirdiğin anda evet.
Buraya.
Bak gökkuşağı nasıl oluyor? Ya bence çok güzel ya. Bu deneyi ben bir tane YouTuber bir abi var. Onda gördüm ve bence çok güzel. Çocukların yapabileceği eğlenceli bir deney. Ne dersin? Dörde geçelim mi? Bak ilk defa başarılı bir deneyimiz oldu.
Evet, senin hiç olmuyordu, bugün oldu.
Çak. <laughs> Evet. Hadi dörde geç.